Türkiye'nin ve dünyanın en eski açık hava müzelerinden biri olan İstanbul'un sembol yapılarından Yedikule Hisarı'nda restorasyon çalışmaları sürüyor. Bir yandan yenilenen hisar, bir yandan da turistlerin ziyaretine açıldı.
Yedikule Hisarı gerçekten İstanbul'un en kıymetli anıt eserlerinden bir tanesi. E, yıllardır da şehirle aslında bağlantısı kopmuş bir yerdi.
Artık durum böyle değil. Türkiye'nin ve dünyanın en eski açık hava müzesi Yedikule Hisarı yeniden hayat buluyor. Tarihi Yarımada'nın kalbi Yedikule Hisarı'nda başlayan restorasyon titizlikle devam ediyor.
Yaşayan bir restorasyon süreci olacak. Ziyarete açık ve içeride hayat devam ederken restorasyon da etap etap e, ilerleyecek. Bu kıymetli e, anıt eseri, bu kaleyi e, tekrar İstanbul'a kazandırmış olacağız.
Yedikule Hisarı, altın kapısı, kuleleri, surlarıyla eşsiz bir yapı. Tarihin pek çok dönemi şahit oldu. Savaş ganimetleri de saklandı, esirlere ev sahipliği de yaptı. Hatta bir dönem hayvanat bahçesi olarak bile kullanıldı. Tarihi kuleyi ayakta tutmak için Fatih Belediyesi restorasyon çalışması başlattı.
Yedikule Hisarı bir yanıyla e, Porta Aurea ve Kara surlarını, yani Bizans surlarını barındıran, bir yanıyla da Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı kaleyi barındıran bir yapı. Bu kulelerden e, Bizans zamanından kalma Porta Aurea'nın kuleleri ve üçüncü Ahmet kuleleri arasındaki duvarda ilk çalışmalar başladı. Birinci etap oradaydı. Orada bir güçlendirme, konsolidasyon ve yenileme çalışması yapıldı.
İstanbul'un fethiyle birlikte inşa edilen Fatih Mescidi de Yedikule Hisarı içerisinde. Mescit yirminci yüzyılın başında meydana gelen depremle yıkılsa da onarım çalışmaları devam ediyor.
Şimdi ilk sırada Fatih'in döneminde yapılmış olan, Fatih Sultan Mehmet döneminin Suriçi'nin ilk mescitlerinden biri olan mescidin yapılması, Kuzey Kule'nin ve Giriş Kulesi'nin yapılması var. Bu kuleler hem yeni fonksiyonlarına kavuşacak, bunlar sanat kültürü ağırlıklı bir mekana dönüşecek, hem çatılarına kavuşacak, hem de duvar konsolidasyonları bir yandan devam edecek.
Restorasyon devam etse de turistler ziyaret edebiliyor.
Hem restorasyon çalışmaları var hem de burada gelen misafirlerimizi ağırlayıp gezdirme şansımız oluyor ve burada birlikte geziyoruz. Onlara buradaki kıymetli yapılardan bahsediyoruz ki bunlardan bir tanesi Roma döneminde inşa edilmiş olan İstanbul'un en kıymetli kapısı bir zafer tacı altın kapı.
Restorasyon çalışmaları on beş aydır devam ediyor. Peki çalışmaları ne zaman tamamlamayı planlıyorsunuz?
Hisar'ın tamamının restorasyonunun her detayıyla bitmesi daha uzun bir süreç alacak. Yaşayan restorasyon anlayışıyla ele alınacak. Yani Hisar insanlara hizmet ederken bir köşede de bazı ustalar bazı parçaları restore ediyor olacak. Onu da seyredeceğiz. O da buranın bir parçası haline gelecek.